Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyük günahların en büyüğünü size haber vereyim mi buyuruyor. Onlardan biri de anne ve babaya asi gelmek. Tamam mı? Peki bir kimsenin babası ve annesi vefat etmiş. Zamanında arası iyi değilmiş, küs gitmişler. Ne yapacak? Bir kere anne ve babasına İhlas suresini okur, 3 defa Fatiha'yı okur. Sevabını anne babasına bağışlar. Efendim sadaka verir, sevabını annesine babasına bağışlar. Yani çünkü vefat etmişler değil mi? Onlara karşı vazifesi. Çünkü bir adam bir gün yanıma geldi. Dedi ki, hocam dedi, benim annem babamla dedi hiç aram iyi değil. Babasıyla, yanlış olan annesi değil. Babamla hiç aram iyi değil dedi. Geceleyin dedi, babam dedi ansızın vefat etti. Ben dedi nasıl dedi, ne yapacağım dedi. Yani çok üzülüyorum hocam dedi. Sizle görüşebilir miyim falan filan. Bayağı bir konuştuk neyse. Ne yapabilirim diyor. <laughs> Artık imkan geçmiş ya. Ancak yapması gereken nedir? Bol bol hayır hasenat yapacak. Anne ve babasının ruhuna bağışlayacak. Yani burada değerli kardeşlerim, anne ve babaları hayatta olanlar onların imkanlarını, onların hayatta olmasını fırsat bilecek. Vefat edenler de bol bol arkasından okuyacaklar. Yasin suresi okuyacak, İhlas suresi okuyacak, gerekirse hatimler okuyacak. Onlara böyle manevi olarak ne yapacak? Onları şey yapacak. Sevap kazanmalarına vesile olacak.